Beni sensiz bırakma. Soğuk bir şehre uyandım bu sabah. Senden bahseden martılar artık yoktu. Güneş bir daha doğmayacak gibiydi. Korkularım olduğunu fark ettim ilk defa. Sen beni bilirsin. Ben hiçbir şeyden korkmazdım. Sanırım artık ben de korkuyorum. Kaybetmekten. Bak sevgilim, umut kokan bu şehir artık terk ediyor bedenini. Kendini ölüme hazırlayan bir kelebek gibi sanki son kez gökyüzünde süzülüyor. Gülümsüyor insanlara. Lütfen ağlama. Bu böyle olmamalıydı. Böyle bitmeyecekti. Hani seninle kendi sonumuzu mutlu filmlerin sonlarına yazmıştık. Hani söz vermiştik birbirimize. Seninle mutlu olacaktık. Böyle olmayacaktı. Hadi bana doğruyu söyle. Ölüme giden sen değildin. Öyle değil mi? Ruhunu bedenden terk eden sen değildin. Bunun bir rüya olduğunu söyle. Uyandır beni bu kabustan. Beni sensiz bırakma. Beni sensiz bırakma. Beni sensiz bırakma sevgilim.